TAHA SURESİ'NİN 10. ayeti HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna işaret eden bir ayettir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani bir ateş görmüştü de ailesine şöyle demişti. Durun, bir ateş gördüm. Umulur ki size ondan bir kor getiririm veya ateşin yanında bir yol gösterici bulurum. TAHA Suresi 10. Allah ayetinde Hz. Musa Aleyhisselam'ın ailesini arkasında bırakarak tek başına ateş yanan bir yere doğru yolculuğa çıktığını haber verir. Musa Aleyhisselam ailesine ateşin bulunduğu yerde bir yol gösterici, bir mürşit bulacağına işaret etmiştir. Mehdi kelimesi hidayete yönelten yol gösterici anlamında olduğu için bu yönüyle ayet Hz. Mehdi Aleyhisselam'a işaret etmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadiste Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur alametlerinden biri de gökyüzünde bir ateşin görülmesidir. Hüseyin bin Ali radıyallahu anh'tan şöyle rivayet olunmuştur. Gökyüzünde doğu cihetinden geceyi aydınlatan büyük bir ateş gördüğünüz vakit işte o an Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geliş vaktidir. Doğudan bir ateşi gördüğünüz zaman Ali Muhammed'in Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkmasını bekleyiniz. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi ile Ahir Zaman, sayfa 32. 15 Kasım 1979 günü İstanbul'da meydana gelen Independenta adlı 150 bin gross tonluk petrol yüklü tankerin infilakı, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden olan büyük bir patlama, büyük bir ateş ve ardından gelen büyük bir dumana tam işaret etmektedir. Ayrıca hadiste geceyi aydınlatan büyük bir ateş gördüğünüz vakit işte o an ifadesiyle de açık bir şekilde bu patlamanın olduğu güne dikkat çekilerek Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bu büyük olayın vuku bulacağı günlerde çıkacağı ifade edilmiştir.